Kelepçe takmamız lazım ve etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Yalnız suç mahallindeki suçun şiddetine ve seviyesine göre, suçunun potansiyeli, risk seviyesine göre kelepçe takma tarzları vardır. Bazı durumlarda küçük kabahatlerde kurallara uyuyor. Dur diyorum, duruyor. Dön geriye. Döndü geri. Kaldır elleri. Yaklaş. Çök. Çöktü. Bak hep bütün kurallara uyuyor değil mi? Evet. Ne yapıyoruz? Çok şey yapmadan, çünkü talimatlara uyuyor. Çok direnme göstermiyor. Evet. Yat. Uzat kolları. Aç ayakları. Evet. Aç. Yüzünü yasla. Evet. Kıpırdama. Çekme ama çok caydırıcı olacak. Aç ayakları. Yat. Çek kolları. Gel kolları. Evet. Kıpırdama. Kıpırdarsan canını yakarım. Şimdi bak. Bir kalçada, tamam, şu hareketle kalçaya basaraktan, bir de boyun köküne basaraktan zaten çok direnmiyor. Bütün kurallara uyuyor zaten. Çok böyle şiddetli zor kullanmaya gerek yok. Sağ elini getir diyorsun. Getirdi değil mi? Getir sol elini. Getirdiğin zaman evet, ne yaptık? İlk elini aldık. Bırak ellerini. Şimdi buradan kelepçeyi alıyoruz değil mi? Kelepçeyi elimizde aldığımız zaman pozisyonunu almamız lazım. Evet. Şu pozisyonda ne yapıyoruz? Önce hangi eli almışsak ona şuradan baskı uyguladığımız zaman bunu kilitleme yapacak. Bakın. Bastığın zaman bakın şuradan. Evet. Bunu kilitledikten sonra diğerini de ne yapıyoruz buradan? Baskı uyguladığımız zaman buradan da kelepçe. Evet. Buradan da baskıyı uyguladık. Evet. Kalk diyoruz. Kalkıyor. Evet. Kalktı. Evet, arkadaşımız biraz farklı kalktı. Dizler üzerinden değil. Bir de çok direnmiyorsa çok da sıkıntı vermeyeceğiz. Eğer baktın olayın akışına göre tepki vermeye başlıyor ya, sıkıntılı kişi ise ne yapıyoruz? Bakın. Şöyle baskı uyguladığımız zaman buradan boynunu köküne, buradan da kaldırdığımız zaman mecbur gitmek zorunda. Evet. Bu şekilde götürüyoruz. Evet. Bu arkadan kelepçe takma yöntemi şeklinde bir bu gösterdik. Evet. Kelepçeyi çıkaralım. Daha bir riskli seviyede diyelim. Geliyor şimdi arkadaşım. Yat diyoruz. Yat. Uzat kolları. Aç ayakları. Yat. Yüzü koyun yat. Evet. Şimdi biz bu şekilde kalçadan etkisiz hale getirme yöntemi var. Bir de arkadaşlar boynundan basarak ve bu arada ne yapıyoruz? Yine bir kontrol yapıyoruz. Kesici alet hani herhangi bir boşluk yaptığı zaman fazla basmıyoruz bu bölgeye. Zaten şu şekilde kalkma şansı yoktur. Şu an kalkabilir misin?
Şimdi buraya bastığın zaman da buraya baskı uygularsın. Kalkmaya yeltenince baskı uygularsın. Sıkıntılı birisi. Yani bu biraz şiddetli, ölçülü hareket etmek zorundayız tepkiye göre. Yine de burada yine bu elini getiriyoruz değil mi? Sonra bu elini aldıktan sonra ne yapıyoruz? Yine bu elden kelepçe takıp sonra bu kelepçeyi takıp tekrar etkisiz hale getirerek uygulama yapıyoruz. Ayakta kelepçe takma yöntemi de var. Evet. Aç ayaklarını. Evet. Kaldır kollarını. Yaklaştık. Bütün komutlara uydu. Burada da aynı şekilde indir sağ elini diyoruz. Bunu taktıktan sonra diğer elini de indirerekten buradan kelepçeyi uygulayarak, değil mi? Çok sıkıntılı birisi değilse kelepçeli olarak yürütebiliriz. Şimdi gel bakayım. Gel şimdi. Şimdi iki kişi kelepçe takmadan önce kişiyi ne yaptık? Geldik, yakaladık. Geldik şimdi karşımızda. Ne yaptık biz bunu? Ben buradan katladım. Arkadaşım da buradan katladı. Götürüyoruz değil mi şu an? Baktık direniyor. Evet. Direniyorsa, evet. Kelepçe zaten kalçamızda. Direniyorsa bunu çök diyoruz. Yani çökmüyorsa da buradan baskı uygulayalım. Yat yere diyoruz, yatıyor. Evet, ayaklarını uzatıyor. Evet. Evet. Tepkisine göre, evet, baskı uyguladığınız zaman tamam bırakabilirsiniz. Evet. Bu aşama aşama verdiği tepkiye göre hareketlerimizi yapıyoruz. Evet.